Öneri üzerine Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına söz talebi Bitlis Milletvekili Hüseyin Olan'a aittir. Buyurun Sayın Olan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AKP iktidarının ekonomiyi yönetememe ve sürdürememe hali en çok yoksulların ve emekçilerin sofrasını etkilemiştir. Halk bugün en temel gıda maddelerine dahi ulaşamamaktadır. Gıda yalnızca karın doyurmak değildir. Gıda kaliteli ve sağlıklı yaşam için temel besin öğesidir. Gıda güvencesi herkesin sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için besleyici gıdalara düzenli olarak yeterli ve güvenilir bir şekilde erişebilmesidir. 2023 yılında dünyada gıda fiyatları %10 düşerken Türkiye'de %72 artmıştır. Türkiye'de gıda fiyatlarının her geçen gün artmasıyla gıda güvencesi tehlike altına girmiş ve toplumun karşı karşıya kaldığı en önemli sorunlardan biri haline gelmiştir. Emekçi ve yoksul kesimler açısından gıda enflasyonunun yüksek olması insanın en temel hakkı olan beslenme hakkını ortadan kaldırmaktadır. Türkiye halkları adeta açlıkla sınanmaktadır. Birleşmiş Milletler'in 2023 verilerine göre Türkiye'nin yetersiz beslenme yaygınlığı oranı %2,5'tur. Türkiye'nin 14 milyon 8 milyonu yeterli gıdayı tüketememektedir. Sizin TÜİK verilerinizde bile Ekim 2024 döneminde gıda enflasyonu %48,5 olarak açıklandı. DİSK-AR TÜİK verilerinden yararlanarak yaptığı hesaplamaya göre emeklilerde ise gıda enflasyonu tam %67 oldu. İnsanların en temel gıda maddelerini dahi alamamaktadırlar. İnsanlığın en temel besini olan et, un, yağ, süt, yumurta gibi ürünler fahiş fiyatlara ulaşmıştır. Yumurtanın tanesi bile bugün marketlerde 10 lira civarındadır. Bakın kış geldi. Halkın meyve yeme ihtiyacı var. Mandalina, portakal, greyfurt alacak. Ya buradan AKP sıralarına sesleniyorum. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Meyve yemek bile artık lüks haline geldi Türkiye'de. Bakınız bugün sadece bir görsel paylaşacağım. Karnabaharın kilosu 100 lira, ayvanın 60 lira olmuş. Peki çiftçiler ne yapıyor? Üretim sürecinde tüketime kadar çok ciddi ekonomik ve politik sorunlar bulunmaktadır. Türkiye'de gıda enflasyonunun artmasının nedenlerinden biri de tarımsal üretimdeki dışa bağımlılıktır. Tarımsal üretimde girdi maliyetlerinin önemli bir kısmını oluşturan gübre, ilaç ve mazot gibi girdiler kahar eksiyeti dövize endeksli olarak yurt dışında tedarik edilmektedir. Bakınız Karamanlı bir çiftçimiz ne diyor? Yaşım 63, 20 yaşından beri kendi arazimi ekip biçiyorum. İlk defa kendimi verdiğim emeğin sahibi olarak
Tamamlayın lütfen.
Tamam başkanım. Yazıktır, günahtır. Milletin efendisi dediğiniz çiftçiyi ne hale getirdiniz? Türkiye nüfusunun yaklaşık %90'ı açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. AKP insanımızı yoksullaştırmıştır. Türkiye'de yaşayan yurttaşlar büyük bir gıda enflasyonu nedeniyle açlık ile karşı karşıyadır. Meclis yurttaşların sağlıklı ve ucuz gıdaya erişmesi konusunda üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmeli ve Meclis Araştırma Komisyonu kurulmalıdır. Türkiye'de gıda fiyatlarının düşürülmesi, yoksul emekçilerin açlık ve yoksulluk sınırı dikkate alınarak ücretlerinin yeniden düzenlenmesi konusunda politikalar geliştirmek amacıyla meclis araştırmasının açılması bir zorunluluktur. Bu sebeple biz Saadet Partisi'nin grup önerisine katılıyoruz. Genel kurulu selamlıyorum.